Ama bize göre geldikçe o Attaliates de bunu hocam da söyledi.
Hı hı. Hı hı.
Attaliates bize söyledi. Hepimiz de onu aldık.
Biraz biraz su, su gibi de geliyor.
Yalnız ben e, şöyle bir e, görüşüm var. Çünkü Attaliates burada Malazgirt Savaşı'nı anlatırken aslında Bizans İmparatorluğu'na gidiyor, diyor ki işte bunlar diyor sözlerinde sadıktır. Bunların e, işte bunlardan söz al, karşı tarafa geçmeyeceklerine dair. Genellikle biz hani e, şeyi söylüyoruz işte bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nda e, bizim Peçenekler ve Uzlar diğer tarafa geçtiler ve dolayısıyla da savaşın kaderi değişti diye. Ben bunun Alparslan'a karşı yapılan çok büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. E, çünkü Attaliates sonra kendi kroniğinde sonunda diyor ki yani bu barbarlar, bu İskitler verdikleri söze sadık kaldılar ve karşı tarafa geçmediler. Yani benim yani bu noktada da böyle bir tespitim var.
Evet. Belki yenilgiye mazeret arıyorlar.
Yani evet olabilir ama biz de böyle işte siz de biliyorsunuz Malazgirt Savaşı'nda çalışan Fransız hocamız da Cohen miydi hocam?
Öyle şey oldu. Hı hı. Hı hı. Hı.
René Cohen.
Hı.
O, o da mesela genellikle bütün hocalar Faruk Sümer de olmak üzere ondan e, aldılar, öyle yazdılar yani.
Evet. İlk, İlkokullarda öyle anlatılıyordu. Biz de öyle okumuştuk. Evet, e, siz o konuda
Hristiyanlıktan dönen Türklerle ilgili hani şunu söyleyebilirim. Ee, şimdi e, Bizans ordusunda paralı askerler mevcut. on birinci yüzyılda özellikle Uzlardan, Peçeneklerden, Kıpçaklardan bunlara Turkofor ismi veriliyor. Ee, büyük bir ihtimalle e, dediğiniz gibi Malazgirt Savaşı'nda Peçenekler ve Uzlar saf değiştirip sonradan Müslümanlaştılar mı?
benim dediğim Haçlı Seferleri sırasında tutulan kayıt kroniklerle ilgiliymiş. Ya ben öyle okudum ve duydum bir yerde. Biraz da tabii şey olsun diye. Eskiden biraz böyle demiş olabilir. Yani, evet, evet, Bizans kroniklerinde
Onunla ilgili tam
Haçlı Seferleri de Kont Raymond'un herhalde yanlış hatırlamıyorsam hocam.
böyle, böyle cümleler geçmesi lazım.
Orada ama genelde peçenekler üzerinden gidiyor.
Hı.
Ben öyle hatırlıyorum yani.
Evet. Hı hı. Evet, e, bu hocam Gagavuz konusunda katkınız var mı sizin hocam?
Şimdi şöyle, belki gelmiş, yok katkıdan çok şöyle bir durum vardı.
Sizin katkınız yani ben bilmiyorum, en azından bir şeyler görüşünüz.
Belki bir tebliğ de vardı galiba. Belki verilmiş olabilir o sempozyumun oturumlardan birinde galiba.
Ben yani hı hı.
Burada gördüm, ne dedi arkadaşım bilmiyorum, takip edemedim ama yani iki temel görüş vardı. Biz vaktiyle Moldova'ya gittiğimizde, Gagauzya gittik, orada Kişinev'de bir toplantı yapılmıştı. Orada da bu konu çok tartışıldı.
Hı hı.
Gagavuzların kökeni meselesi ama karışık bir konu. Tam olarak tespit etmek zor. Paul Wittek'in ileri sürdüğü yazıcılarda Alpteki ve Keykavus meselesi hep şu, şu anda çok üzerinde durulan bir konu. Keykavus'a mensup işte İzzettin Keykavus'la beraber Kırım'a geçen, oradan işte Bizans sığınan grupların bu şekilde adlandırılmış olması keyfiyetine temas ediliyordu.
Hı hı. Hı hı.
Bir taraftan da Ama Gagavuz yerinde daha çok Gökoğuz'dan hareketle onlar kendilerini o şekilde tanımlama eğilimi içerisindeydiler.
Hı hı.
Fakat şu var, e, sadece şunu ben e, dikkat çekmek istiyorum. Dil çalışması hakikaten önemli olabilir. Çünkü dilleri Anadolu Türkçesine çok benziyor.
Evet.
Dolayısıyla mesela oradaki diğer e, gruplar gibi değiller.
Evet.
Yani orada çok sert konuşmuyorlar.
O zaman
Kuman Kıpçaklar gibi gibi gözükmüyorlar.
hı hı.
Dolayısıyla böyle bir durum Anadolu ile olan bağlarını düşünmek lazım.
Hı hı. Ben o zaman o zaman ben Faruk Sümer Hoca da okumuştum Kekavus konusunu o şeyde.
Evet, bir husus var. İşte benim gördüğüm, yalnız tarih defterlerine bakarken Silistre bölgesiyle alakalı orada bir topluluk dikkatimi çekmişti.
Evet.
Topluluğun ismi Kendi Gelen diye. Epey kalabalık bir topluluk. Bu Varna bölgesinde aşağı yukarı tespit etmiştim orada. Şimdi Kendi Gelen ismi ilginç bir isimdir. Başka yerlerde de var belki. Bunlar sonradan gelip oraya yerleşen anlamında bunların kimlikleri üzerine biraz durmak lazım geldiğini düşünerek o onlarla alakalı olabileceğini. Çünkü o sıralarda e, galiba Gagavuz devrinin e, Cumhurbaşkanı'nın soy ismi de kendi gelendi. Yani o bakımdan böyle bir bağın olabileceğini e, düşünüyorum.
Oradan ilave şey.
Yalnız bu Karadeniz bölgesiyle ilgili tabii biraz e, ben de biraz bazı çalışmalarda bulunmuştum. Bilmiyorum gördünüz mü e, yazdığım şeyleri. Görmemiş olabilirsiniz mutlaka. E, Çünkü bölge çalışması bir Asar Vadisi üzerine çalışmıştım.
Evet.
E, Asar Vadisi üzerine çalışmıştım. Aynı zamanda şimdi efsane gibi Karadeniz bölgesindeki e, bu Rumların kimliği konusunda sizin belirttiğiniz görüşler çok açık bir şekilde Kızıloğlu'ndan beri devam teferruata gelen şeyler. Kadim iki bin yıl, üç bin yıl önce burada Türklerin yaşadığı vesaire. Yani bu, bu hususta kaynaklar bize öyle çok fazla aman aman bir böyle temelli bilgi, bizim heyecanla atılacağımız bilgi vermiyor. Bunlar yani biraz böyle havada kalan şeyler, ispatlanamayacak olan şeyler, görüşler gibi telakki edilebilir. E, fakat gerçek olan bir şey var. Onu mutlaka vurgulamamız lazım. Yani oradakilerin kimlikleri Grek değil. Onu söylemek lazım asıl. Yani biz şimdi bunu iddia ettiğimiz zaman, çünkü bu Pontus meselesi gündeme geldiğinde bu konular hep ortaya atılıyor.
Evet, Grek.
İşte bunlar Türktür falan. Ama bizim elimizde bununla alakalı bir şeyimiz yok. Yani bir kesin bir kaynak göstererek bir şey söyleyemiyoruz.
Kesin net yok. Evet. Evet.
Ama bizim burada iddia edilebilecek şey bunların kimlik itibariyle Grek olmadıkları.
Grek o.
Çünkü Greklerin ne zaman geldiğini biliyoruz o bölgeye.
Evet, çünkü Yunanlar, evet, evet.
E, millet kolonide nasıl kurulduğunu biliyoruz. Üstelik yani e, orada on binlerin dönüşünde Ksenofon'un anlattığı orada çeşitli yerel, mahalli efendim kavimler var. İsimleri söylüyor. Bu isimler ilginç bir şekilde bugün de yaşıyor bu isimler. Enteresan bir şekilde milattan önce dört yüzüncü yıldan kalan isimler bugün yaşıyor. Ksenofon'da belirttiği isimler. E, bölge adı olarak yaşıyor. Dolayısıyla buradaki bir mahalli halk var ama bunlar Grek değil. Anlatabiliyor Ama bunlar Türkler var mıydı içinde? Bilmiyoruz. Yani konuya biraz bu şekilde bakılırsa daha iyi olur. Bir de tarih kayıtlarındaki yani o bölgeyle alakalı e, bu iç bölgelerin biraz daha bu Hristiyanlaşmış Türkler meselesiyle bağlantılı bir şey. Yani hepimiz iyi biliyoruz. Yani Bizans'ın e, bir belli bir ordu sistemi zaten yok bildiğiniz gibi.
Evet.
Genellikle paralı askerlere muhtaç vaziyette. Kuman, Kıpçak, e, Peçenek gruplarını kullanıyor. Alanları çağırıyor. Bilmem Kafkas kavimleri, hatta en son dönemlerde ta Katalanları bile kullandılar. Dolayısıyla çok yoğun bir şekilde bir e, ordu bünyesi içerisinde e, bu gruplar var. Dolayısıyla bu grupların e, Hristiyan olmaları beklenebilecek bir şey zaten. Yani bunlar ve o dönemde gelen Kuman Kıpçaklar Müslüman olarak mı Bizans hizmetine girdiler? Yoksa kendi dilleri vardı.
Ee,
Bu konu biraz karışık bir konu. Dolayısıyla Hristiyan...
Şeylerin dışında hocam e, gelen, Gürcistan üzerinden gelen Kıpçaklar, bu Tür, e, Bizans ordusu dışında bulunan Kıpçaklardan bahsettim ben.
Evet. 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 Evet.
E, bir diğeri o Grek.
Yok, o anlamda söylemiyorum. Bu şeyi yerleşim açısından söylüyorum. Yani onlar özellikle bu grupları e, Anadolu'da e, yerleştikleri çok açıktır. Bakın Bitinya bölgesinde, Osmanlıların bulunduğu bölgede dahi Bursa bölgesinde e, sizin bahsettiğiniz gibi e, Hristiyan ama Türkçe isim taşıyan köyler var. E, bu bağlantılar tıpkı Karaman bölgesinde olduğu gibi yoğunlukla biliyoruz Karamanların kimler olduklarını, nasıl Türkçe bildiklerini falan onları biliyoruz asıllı itibariyle.
Evet.
Bunların Hristiyan e, Türk oldukları konusunu sadece biz hani iddia ediyoruz ama bizim dışımızdakiler de iddia ediyor. Yani mesela Evangelian Balta'nın çalışmaları vardı. O da bunları söylüyor. Bu, bir, bu da bir realite. Aynı şekilde onun izlerini Karadeniz bölgesinin bölümünde göremeyiz durumumuz var. Mesele biraz karışık ve uzun. Belki başka arkadaşlar da başka şeyler söyleyebilir.
Bir, bir soru olabilir Refik Hocam. Süremiz doldu.
Şimdi ben de e, bu Gagavuz konusuna küçük bir katkı yapmak amacıyla söylüyorum. Tabii hani bu Gökovuz, Hakovuz şeklinde kendi tabirler de var ama hani bunu destekleyecek e, tabir caizse tarihi bir hikayeleri yok. Ee, İzzettin Keykavus malum olduğu üzere bin iki yüz altmış ikide böyle bir Anadolu'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Berkan e, Edirne'ye, Edirne'den Berkan vasıtasıyla Kırım tarafına yerleştirilmesi var. Şimdi bir de ben e, dilci arkadaşlardan yardım alarak şöyle bir e, tezden, o İzzettin Keykavus tezini naçizane ben de destekliyorum. Yani bu mahiyette bildiriler var. Şuradan yola çıkarak buna destek mahiyetinde biz bir yazı dilini kullanıyoruz. Konuşma dilini kaçırıyoruz. Yani o açıdan e, Keykavus e, ismi yazı dili, kitabi dil. Hani Keykavus'a o tarihte Türk, Anadolu Türkmeni ne diyor?
Ben yani şöyle bir ifade kullandım. Buna bir kere K harfini kullanmıyor madem. Malum Gonya diyor. Yani Ankara diyor. Yani Ankara'daki insanlar işte affedersiniz kabak diyor, kavun diyor. Hani kavun diyor. Yani K harfi yok. Dolayısıyla K kaus demiyordu. Yani bu büyük ihtimal G kaus veya Türkçe ses uyumuyla Gaygavus şeklinde bunu destek verdi arkadaşlar. Ve oradaki Y sesi de zayıf bir ses. Y sesini de düşürdüğünüzde karşınıza Gagavuz çıkıyor. Teşekkür ederim.
Evet, e, sanırım e,
Bir cümle bir şey söyleyebilir miyim?
hocam, hocam e, oturumun, diğer oturumun hakkını almak için çok kısa olursa iki hocamdan da, ama çünkü diğer oturumun hakkını almayalım. Buyurun hocam lütfen. Kısa, çok kısa olsun lütfen.
Çok kısa söyleyeceğim ben. Şimdi bin dokuz yüz doksan dört yılında şahit olduğum bir şeyi kendi memleketimle ilgili söyleyeyim. Bu hocamızın, Zeki Hanım'ın özellikle bunu not almasını istirham ediyorum. Orada Adıyaman'ın Kahta ilçesi var. Kendilerini Rumi, Rumi olarak tanımlayan aileler var. Türkçe konuşuyorlar. Bir kısmı Kürtleşmiş vesaire. Ama bunu özellikle not etmenizi istirham ediyorum. Yani soru işareti anlamında. Evet.
Evet.
Kazakistan'da da Grekler var, Türkçe konuşuyorlar.
Evet. Çok kısa hocam lütfen.
Hocam ben de seyirci hakkımı kullanarak bir şey ekleyebilir miyim?
Evet.
Şimdi Zeki Hanım'ın söylediği o Tokat yöresindeki Karakuş nahiyesindeki Karaman Türkleri değil de e, Kıpçak O- Oğuz Kuman Türkleri olarak şey yapıyor. Ve Fah şey, Fahrettin Hoca da bunu, Kırzoğlu da böyle şey belirtiyor.
Bir, bir, evet çok kaldırdı hanımefendi izin varsa. Tamam. Olacak, buyurun.
Ee, çok teşekkür ederim.
Çok kısa lütfen.
Ben e, Zeki Hanım'a bir ekleme e, yapmak istiyorum. Ee, özellikle Sinop Üniversitesi'nden e, olunca da e, bunu belirtmek isterim. E, ben sanat tarihçiyim. E, bu dönem e, öğrencilerimle birlikte e, Sinop Kalesi kitabeleri incelendiğinde e, çift dilli e, kitabe Sinop Kalesi'nde var. E, aynı e, kitabenin e, Yunancasını da buluyoruz. Ayrıca e, gene Sinop Kalesi bütün Anadolu kaleleri içinde en çok kitabeli kalelerden biri. Ee, gene bir Hristiyan e, ustanın, e, yani artık e, Rum mu ne olduğunu bilmiyoruz ama e, kitabede geçiyor. E, bununla da çalışmamızı beslerseniz iyi olacağını düşünüyorum.
Evet, ben onunla ilgili de yani araştırma yaptım ama
Evet. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Çok
Çok önemli bir şey.
e,
çok herkese çok teşekkürler. Sağ olun.